Evet sevgili dostlar, bugünkü video konuğumuz herkesin merakla beklediği Su-33 denen filo aracımız. Neden Su-33 denen filo aracını herkes merak ediyor? Çünkü arkadaşlar bu filo araçları kendi yeteneğinizle değil de parayla alabileceğiniz en rahat ulaşabileceğiniz araçlardan ve güçlü araçlardan oluşuyor bu uçaklar, tanklar veya başka şeyler. Şimdi gençler, bu Su-33'ü ben nasıl aldım? Ben tabii ki para vererek almadım. Ben diğer oyundaki premium araçları aldığımda oyunun bana verdiği indirimlerden, Altın Kartal hediyelerinden faydalandım. Yaklaşık 4-5 tane indirimden araç aldığım için premium araç, oyun da oradan bana yaklaşık 10.000 altın kartal hediye etti. O 10.000 11.000 altın kartalla ben bu Su-33'ü açtım bir heves. Çünkü bir tane top tier Ruslardan böyle Su serilerinden bir tane uçağım olsun istedim. Herkes de zaten bu şekilde düşünerek bu araçlara yöneliyor, filo araçlarına. Fakat yönelmekte bitmiyor bu iş arkadaşlar. Şimdi uçağı aldık almasına ama uçağı aldıktan sonra burada modifikasyonlar var arkadaşlar. Bu modifikasyonları açmadığınız sürece bu uçaklar çöp. Yani tam anlamıyla çöp. Bir de bu uçaklarla mesela kendi Rus ağacınızdaki uçakları kasmanız zor, yani imkansız, çünkü 6 tier altındaki uçakları kasamıyorsunuz. Pardon, 7 tier altındaki uçakları kasamıyorsunuz. Oraya bu uçakla kazandığınız XP'ler yansımıyor. Ama çok ufak yansıyor. Nasıl yansıyor? Her maçta işte 200, 300, maksimum 500 XP aldığınız XP'ye göre ufak bir miktar yansıyor. Öyle ufak ufak eklenebiliyor. Ama onun dışında yansımıyor. Zaten bu uçağı aldığınız zaman bunun büyük kısmını modifikasyonları açmakta harcıyorsunuz. Yani zaten şuradaki modifikasyonları açmaya yaklaşık 150.000 XP harcıyorsunuz arkadaşlar. Yani uçakla zaten oynaya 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 bu modifikasyonları açmanız gerekiyor. Bu modifikasyonları da dediğim gibi bu uçakla oynayarak açmanız gerekiyor. Biz çok şükür açtık, becerdik. Şimdi bir şurada 500 kiloluk bombaları kasıyoruz. Daha bitmedi. Yani 150-200 bin XP'ye yakın XP kasmanız gerekiyor bunları açmanız için. Burada daha yangın söndürme var. Onu en sona bıraktım çok işime yaramadığı için. En son 26.000 XP'de buna vereceğiz. Şimdi bu uçağı incelerken arkadaşlar çok güzel bir maç ayarladım. Gerçekçi maçlarda güzel işler yaparak ne kadar tek maçta XP kazanabileceğiniz ve bunu ekonomik sancaklar takılı değilken göstereceğim size. Öncelikle teknik olarak uçağın maksimum hızı 2480 olarak şu an gözüküyor. Üzerindeki donanımlar takılıyken. Dediğim gibi uçağın şu an motoru açık, turbosu açık, her şeyi, gövdesi mövdesi bütün upgrade'lerini kastık. Uçağın dönüş süresi 24.5. Normalde bunun 23.8'lere ya da 24'e inmesi gerekiyordu ama donanımları açmama rağmen yeterince düşmedi. 24.5 şu an dönüş süresi var. Tırmanma oranı da 205'e çıktı. Top diğer jetlerde bu uçağın size anlatacağım iki tane çok önemli noktası var. Almanız veya almamanız gerekenler hakkında. Şimdi burada ikinci silahlara geldik mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi tank gerçekçi savaşlarında da bu uçağı kullanabiliyorsunuz. Tank gerçekçi savaşlarda kullandığınızda burada 500 kiloluk bombalar var, kullanabiliyorsunuz. Burada yine 250'likler var da 250'likler çok bir işinize yaramaz. Full yanıcı takıp 3 tane üst çok rahatlıkla alabilirsiniz. Hatta 4 tane üst bile alabilirsiniz eğer <laughs> o ömrünüz yeterse. 100 kiloluk bombalardan baya baya bir koyup her yeri bombalayabiliyorsunuz. 250 OFAP bombalar, bunlar da zırh delme değerleri yüksek bombalar arkadaşlar. Bunlarla da oldukça fazla sayıda kalabalık bir yeri bombalayıp çok sayıda kill alabilirsiniz. Füzelere gelecek olursak arkadaşlar, füzelerden beklentiniz çok yüksek olmasın. Benim çok yüksekti ama çok yüksek olmaması gerektiğini anladım. Burada en çok iş yapacak size görünen füzeler R27ER radar füzeleri arkadaşlar. Bunlar 35G çeken, işte 25 kilometre kitlenme mesafesi olan ama 30-40 kilometrelerden de fırlatabileceğiniz füzeler. Ben bununla uzaktan uçak düşürdüm mü? Evet düşürdüm. Çok sinirlendim. Bazı F-14, o Fokker füzeli F-14'leri, F-15'leri yaklaşık 30 kilometre mesafeden füzeleri atarak vurdum, düşürdüm arkadaşlar. Bunlar radar kitlenmeli füzeler. Rakibi havada yakalamanız gerekiyor. Veya yere inmiyor, yere yaklaşmıyor olması lazım rakibi vurabilmeniz için. Genelde önden kilitleniyor füzeler ve dediğim gibi çok hızlı füzeler. Tek avantajı bu. 5.8 Mach çekiyor. 35G kapasitesine sahip füzeler. 60 saniyede füze güdüm süresi var. Yani attıktan sonra 60 saniye kadar mazotu gidiyor füzenin. Şimdi en donanımlı birinci füzemiz bu. Radar füzesi olarak.
Isı füzesi olarak elimizde iki çeşit füze var arkadaşlar. R-73 ve R-27 ET füzeleri. R27 ET füzeleri gördüğünüz gibi bunlar da 35G'yi çekiyor. Fakat bunlar ısı güdümlü füzeler. Genelde arkadan atmanız gerekiyor ama yandan da yakalarsanız hiç şey yapmayın. Yandan da çok güzel atabilirsiniz. Ve bunları HMS kafa moduyla beraber atarsanız R73'lerle beraber, kafa radarıyla beraber çok daha size faydalı olabilir. İlla düşmanın önünüzde veya arkanızda olmasına gerek yok. Bu füzeler de 5.8 Mach çekiyor. Oldukça hızlı füzeler. Yalnız şöyle bir şey var. Bu füzelerin üzerinde kendi güdümleri de var. Yani şöyle göstereyim size. Şu gördüğünüz gibi füzenin ucunda burada kendi ısı güdüm radarı var. Bunların da isabet oranı normalde oldukça yüksek füzeler ama ben pek kullanmıyorum. Çünkü uçağı kullanırken birbirinden farklı 3 füzeyle oynamak gerçekten bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Onun yerine biraz R73'leri kullanıyorum. R73'ler biraz daha yavaş füzeler diğerlerine göre ama 40C çekiyor. Manevra yetenekleri daha yüksek füzeler. Yani yakın mesafede düşmanı vurmanız daha yüksek skor alabilmenizi gerektiren füzeler. Yani 40C'yi çektiği için düşman manevra yapsa bile füze de yine bu manevrasına karşılık verip adamları vurabiliyor. Biraz sonra izleyeceğiniz maç gerçekten bunlarla alakalı güzel bir maç oldu. Umarım videoya da like atıp kanalımızı mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiki bu füzenin fırlatma mesafesi 30 kilometre ama arkadan kilitlenme mesafesi 11 kilometre. Size tavsiyem arkadaşlar, ısı güdümlü füzeleri mümkünse rakibin altından değil de rakibin üstünden yollamanız. Çünkü altından giderseniz füzenin yere vurma şansı var rakibi alçaldığı sürece. Rakip uçağın yukarısındayken füzeleri R73 olsun, diğer 27 ET füzeleri olsun, onları o şekilde göndermenizi tavsiye ediyorum. Ve füze mesafesi olarak genelde 4-5 kilometreye geçmesin arkadaşlar. Yani rakibe yaklaşın 4-5 kilometre ısı güdümlü füzeleri atmak için o kadar mesafelerden atın. Hatta mümkünse 3-3,5 kilometrelerden atın yani. Mümkün olduğunca yaklaşıp atın. Ama öyle gidip de 1 kilometre dibine girmeyin adamın. 3-3,5 kilometre, 4 kilometre, 4,5 kilometre ısı güdümleri bu mesafelerden gönderirseniz çok daha isabetli bir şekilde vurma şansınız var. Çünkü düşmanın füzeyi fark edip ısı güdümü ne kadar geç basarsa vurma şansınız o kadar yükselir arkadaşlar. Yani flare ve şeflerini düşmanın kullanması açısından. Onun dışında zaten R27 ER füzelerimizi de maçta izleyeceksiniz. 8 tane ER füzesi tek seferde takabiliyoruz. Ayrıyetten Yanlara da birer tane R73 kullanabiliyoruz arkadaşlar. Benim şu anda kullandığım iki set var. Birincisi bu şekilde R 2 tane yangın bombası, 6 tane radar füzesi ve 4 tane de ısı güdümlü füze arkadaşlar. Üst taraftaki setimde de R27 ET'leri kullanıyorum arada. Böyle ikisini kafama göre değişiklik yapabiliyorum. Burada zırh delici, tank gerçekçi maçlarda kullanabileceğiniz roketler var. Ama bunlarla vurabilmeniz için takım arkadaşlarınızın size info vermesi çok önemli. Çünkü 1200-1300 kilometre hızla giderken düşmanı ufacık karınca kadar görmeniz çok zor arkadaşlar. Burada da aynı şekilde yine S8 Ko roketlerimiz var. Bunlar da oldukça etkili roketler tanklara karşı. Yani 2-3 tanesi, 5 tanesi çok rahat bir şekilde bir tankı kill olarak doğru yere vurabilirsiniz, alabilirsiniz. Üzerinde bayağı bir adet takabiliyorsunuz. 80 adet bundan takabiliyorsunuz ve 80 adediyle yani matematiksel olarak konuşacağım, yaklaşık 5-6 tane, 7-8 tane tank alabilirsiniz eğer çok bombardıman yapmazsanız. Tank gerçekçi savaşlarda kullanabileceğiniz donanım açısından geniş bir uçak bu Su-33. Ayrıyetten bir de burada oldukça etkili olan ve oldukça tanklara karşı kill alabilmenizi, net bir şekilde kill alabilmenizi sağlayan roketler var. S-250 roketleri. Evet, uçağımızın donanımları bu şekilde arkadaşlar. Bu roketler güdümsüz, kitlenmesiz roketler arkadaşlar. Ateş ettiğiniz yere gider eğiminize göre. Evet arkadaşlar, teknik olarak uçakla ilgili anlatacaklarım bu şekilde. Şurada modifikasyonlardan da kesinlikle olması gereken şey, bir kere şu füzeleri açıyorsunuz. Bunlar bir tank gerçekçi savaşlarında oynamak istiyorsanız buradaki roketlerin, bombaların hepsini açmanız gerekiyor. Bu ZB-500, bunlar yangın bombası, üs imha etmek için en çok XP kasmanız için arkadaşlar ihtiyacınız olan en önemli şey bu. Hatta mümkünse ilk bunu açın. Makinalı tüfeklerinizi kasıyorsunuz. G tulumu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten G tulumunu mutlaka kasmanız gerekiyor. Gövde onarımı, uçak iskeleti, koruma, motor, kompresör, bunlar hepsini tek tek kasmanız gerekiyor. Bunlardan sonra da 30 milim toplarınızın burada yer ve hava hedefleri olarak değiştirebiliyorsunuz. Makinalı tüfeği çok etkili değil bu uçağın. Yani vurduğumu tamam alıyor ama çok etkili olduğunu söyleyemeyeceğim. 30 milimlik toplar önemli ama mermi sayısı biraz düşük. Hızlı bir şekilde gidip üst bombalama şansınız çok yüksek. Manevra kabiliyeti çok iyi. Joystick ve simülasyon modunda oynayan arkadaşlar için gerçekten profesyonel bir uçak. Yani sadece dönüş süresinin 24,5 saniye olabilir ama hava frenini kullanıp o kobra diye tabir ettikleri hareketi becerebilen arkadaşlar için Gerçekten çok etkili bir manevra olayı var. Şimdi maça geçiyoruz. Merak ettiklerinizi yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki filo aracı konuğumuz yine Ruslarda olacak. O da burada T-80 UK'yi size incelemesini göstereceğim. Bir sonraki inceleme konuğumuz bu arkadaş olacak. Hadi bakalım şimdi maça geçiyoruz. Keyifli seyirler. Unuttum söylemeyi, şu da çok önemli. Bu uçakta atunut füze yok. Düşmanınızda karşılaşacağınız rakiplerin %80'inde atunut füzeler var ve sizin filo aracı olduğunuzu bilen bütün düşmanlar ilk size kilitlenecektir. Çünkü uçağınızın donanımlarının açık olmadığını düşünerekten veya yarısının açık olduğunu düşünerekten hemen size kilitleneceklerdir. Yani sizdeki atıyorum MiG-29'a değil de Su-33'e kilitleneceklerdir. Yani ilk düşmanın kilitleneceği uçaklardan biri sizsiniz arkadaşlar. Bunu gerçekten göz ardı etmeyin. Mümkün olduğunca radarlara yakalanmadan yere yakın gitmeye çalışın arkadaşlar. Bir de yani karşılaşacağınız düşmanlar şunlar arkadaşlar. Yani Su-27, MiG-29 bunlar artık basit kalıyorlar şu anki düşmanların yanında. Bakın burada Almanlarda Eurofighter diye bir baş belası var. Fransızlarda da aynı şekilde yeni bir uçak çıktı. Amerikanlarda da oyunun bütün dengelerini alt üst eden şöyle saçma sapan bir uçak çıkarttılar. F-14 ama bunun iş yapan olayı füzeleri zaten. Fokker füzeleri. Fokker 90 diye bir füzeyle bu oyunu keşke etkinliği kasıp ben de alsaydım şu uçağı diyorum ama bununla oynayanlar kendine oyuncuyum demesin lütfen. Yani 40 kilometreden füzeleri gönderiyorsun. Atunut füzeler var ve füzelerden kaçman çok zor. Çok akıllı füzeler gerçekten. Maalesef Atunut füzeler var. Fokker füzeleri atıyor 40 kilometreden sonra dönüyor tekrar havalimanına, çayını kahvesini içerken sen bir yandan killeri alıyor füzeler otomatikman. Yani bu tarz uçaklarla karşılaşıyorsunuz Su-33 oynarken. O yüzden havalarda çok fazla yükseklerde takılmayın. En azından aracınızı ve personelinizi kasana kadar. Ve personelden kastım da şu arkadaşlar. Yani bu Su-33'ün mürettebatını fulllemeniz gerekiyor. Benim şu an daha full değil. G toleransı ve kuvvet çok önemli arkadaşlar. Keskin görüş, bu üçünü önce bir fullleyin. Dayanma gücünü en sona bıraksanız da olur. Yani şu farkındalık, şu G toleransı, kuvvet, keskin görüş, bunları fulllemeniz lazım. Fullledikten sonra arkadaşlar komutan ekip belli bir seviyeye ulaşınca burada niteliği yükselt diye bir şey var.
35 seviyeye ulaşınca mürettebatınız niteliği de işte 1 milyon 2 milyon kredi ödeyerek yükseltiyorsunuz. Bunlar gerçekten çok önemli ama dediğim gibi sizin zayıf tarafınız birincisi atunut füzeniz yok. İkincisi de füzelerinizin, radar füzelerinizin menzili diğer uçaklara göre daha kısa. 25 kilometre maksimum menzili var. Yani 20 kilometre, hadi 5 kilometrede uçağı kovaladığını düşürsen 3-5 kilometre, 20 kilometre kala atmanız gerek. Şimdilik çok keyifli bir iyi iş çıkarttığımız maça geçiyoruz. Hadi hep beraber izleyelim. Zaten Su-33 inceleme videosu olarak yayınlayacağım. Çünkü güzel bir maç çıkarttık. Teknik özellikleri de uçak ilerledikçe uçağın potansiyelini tam olarak kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu uçağın özelliklerini yükseltmeden, donanımlarını açmadan sakın gerçekçi maçlara girmeyin arkadaşlar. İki tane füze atacaksınız diye saçma sapan kobra hareketlerini yapmaya çalışacaksınız diye hem takım yenilir hem siz yenilirsiniz. XP'leriniz piç olur yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir uçak ama filo uçağı olarak ben özellikle para verip almadım bu uçağı. Oyunun bana verdiği hediye altın kartallarla aldım. Yani cebimden para harcamadım. Şimdi arkadaşlar TVS moduna geçiyorsunuz. Arkadaşlarımın tavsiyesiyle güzel oldu. Gelen uçakları 40-45 kilometre mesafeden radar belirliyor. Ondan sonra da Alt T tuşuna basarak bu hedefler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Tekrar ama ateş edebilmeniz için radarı etkinleştirmeniz gerekiyor. Ona da ayrı bir tuş atıyorsunuz. Radarı etkinleştirdikten sonra gördüğünüz gibi burada 34 kilometreden şu an gelen uçağın marka modelini göremiyoruz ama 34 kilometreden o da bize doğru geldiği için füze yerse 20 kilometre civarlarında aşağı yukarı yer diye düşündüm. Bir gönderdik kendisine. Bu şekilde uzun mesafe bir vuruş yapabilir miyiz acaba diye düşündüm. Bazen böyle maçlarda şansınız yaver gidiyor. Etraf açık arazi olsa bile gerçekten güzel işler çıkartabiliyorsunuz size odaklanmadıkları zaman. Şöyle bir şey var. Eğer Su-33'ün donanımlarını açmadan maça bağlanırsanız bütün düşmanlar olduğu gibi size kilitleniyor arkadaşlar. Yani ilk size kilitleniyorlar yani. Şu an düşman 7 burada. 35 kilometreden attığımız füzeyi 7 kritik hasar aldı. Biraz sonra kili aşağıda gördüğünüz gibi yazdı bize. Şimdi burada hemen üst bombalamaya geçiyoruz. Motoru yavaşlatıyoruz. Motoru yavaşlatıp bombaları, füzelerimizi bırakıyoruz. Çok güzel bir şekilde üst imhası yaparak o yanmaya başladı şimdi. Biraz sonra üst imhası olarak bize gelir. Burada tekrar motoru yavaşlatıyoruz ki kalan bombalarımızı da üst imhası olarak kullanabilelim diye. Bakın burada ufaktan dalışa geçiyoruz. Abi güzel uçak, bir de yakışıklı uçak biliyor musun? Yapıyorlar bu işi ya. Vallahi burada şimdi tekrar hop bombayı bırakıyoruz. Motorları yavaşlatıyoruz. Gördüğünüz gibi hop bıraktık bombayı. Motor yavaşlatmayı tekrar kapattık. Üs imhası tek bombaya yetmese de üssün yarısını imha edip oradan XP kasmaya yarıyor. Hemen savaş alanına geri dönüyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar bir tane killimiz var. Gerçekçi moddayız. Düşman uçakları da bizi rahat bıraktılar bu maçta ilginç bir şekilde. Buradan tekrar JA-37'ye füzeyi gönderdik. Bakalım yiyecek mi? R-73 füzelerine döndüm bu arada. Elimizdeki füzeler bitti. Dediğim gibi uçağın donanımlarını kasmazsanız ER olan radar füzelerinden sadece 2 tane atabiliyorsunuz. Şu anda R73'ümüz 7 arkadaş ve ikinci kilimize ulaştık. Ve genelde sizin uçağınızı filo aracı olduğunu bildiği için eski oyuncular uçağınızın donanım özelliklerini kasmadığınızı düşünerek size çok büyük bir şekilde hop burada tekrar bir kritik hasar vurduk ve 3. kill olarak geldi bize. Size salça oluyorlar. Size gerçekten salça oluyorlar ve bu sayede de ilk kan olma şansınız çok yüksek. Yani filo araçlarına özellikle hava savaşlarında arkadaşlar düşman uçakları ekstra salça oluyorlar. İlk size saldırıyorlar yani. Evet, buradan ufak ufak artık üsse dönüyoruz ve maçı güzel bir şekilde kazanıyoruz arkadaşlar. Maç sonuçları da bu şekildeydi. Maçı birinci olarak tamamladık. Güzel bir puan kastık. Umarım keyif almışsınızdır. Su-33 ile ilgili ve diğer Rus uçakları ile ilgili, Amerikan uçakları ile ilgili fark etmez. Merak ettikleriniz varsa yorum olarak yazarsanız, videoya da bir like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.